Ben şimdi bumerangı atıyorum. Heh. Evet. Ben sana sorayım. Ne yaptın bumerangda?
Çok eğlendik yani.
Bumerangda.
Öyle böyle değil.
Atıyorsun geri geliyor.
Tabii. Ama ben topuğumdan vurdum bir defa kendime. <laughs>
Bu deneyim günlerinde ne yapıyorlar?
E, bloggerlar beraber toplanıp e, güzel bir etkinlik yapabiliyorlar.
Evet. Siz hiç daha önceden katıldınız mı?
Katıldım tabii.
İnanmıyorum.
Vespa, Vespa tanış beraber.
Ben sizi oradan mı tanıyorum yoksa? Biz bumerangın deneyim günlerinde tanıştık. Ee, harika bir gündü.
Öyle değil.
Atıyorsun geri geliyor. Hadi bir sürü insan geldi.
Falan
Hepsi bloggermış.
Evet.
Acayip ya.
Bloggerlar bir araya geliyor.
Son söylemek istediğimiz bir şey var mı? Ee, Bumerang'ın daha fazla deneyim kazandırmasını istiyoruz. Bir sürü deneyim kazandırsın bize. Ee, en fazla deneyimi bize kazandırsın.
Tabii. Biz bekliyoruz. Deneyim bekliyoruz.
Deneyim mi?
Öyle değil.
Atıyorsun geri geliyor.